Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şey sıfırdan Sirius serimizin on üçüncü bölümündeyiz. Ve şu anda Titan'da X Partisi'ndeyim. İşimiz X P bitmek üzere, çok az kaldı. Şu anda karakterimiz yüzde seksen nokta yirmi bir, yani on dokuz nokta yetmiş dokuz kadar bir X P kaldı. Çok bir şey değil. Belki bu bölümde seksen üç oluruz hatta. Premium'a şu anda kalan iki gün var ama üç gün aslında. Hani iki gün artı son yirmi dört saatten düşüyor ya. Yani üç gün Premium kaldı. seksen üçten sonra skill'lerimi sıfırlayacağım. Berserker'e tam anlamıyla döneceğim. Şu anda yetmiş yetmiş verili gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere karakterimizin güncel A P'sini göstermek istiyorum. Güncel silahımız Quest M S artı yedi. Bunu da bir önceki bölümde Taklitman T V ile beraber bastık. Eğer izlemediyseniz bir önceki bölümde izleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Çok güzel bir video oldu gerçekten. Artık güncel silahımız bu. Bu Quest M S artı yedi bizi uzun bir süre götürecektir. Çünkü sıfırdan serisine göre en ideal, en güzel itemlerden bir tanesi ve ben bu item için beni yakından tanıyanlar bilir. Çok uğraştım. Sonunda başardık. Ulaştık M S artı yediye ve bir süre bunu kullanacağım. A P'miz bu şekilde kılıçlı, Wolf'lü, S T R'li üç bin yirmi sekiz ki iki parça şu anda Dragon yok. Atak S C, Şerif de buna eklendiği zaman üç bin iki yüz ile üç bin iki yüz elli arasında bir A P'miz olacak. Bu da bizim için gayet ideal ve uygun bir A P. Yavaş yavaş A P'miz de artacaktır. Şimdi burada kasmaya devam. İlerleyen zamanlarda C R var. Bir de boşluk bulursam Draki yaparız. Öyle videomuza devam edeceğiz. Siz de şimdiden videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Biz burada X kasmaya devam ediyoruz. Çarımız D C yemiş. yüzde seksen altıda kaldı. Premium'un süresi bir gün artı yirmi dört saat var. iki gün var yani. Şimdi bu boşlukta Draki'ye girmek istiyorum. Draki'ye sıra aldım. on üç kaldı. Drop alırsam sizlere göstereceğim. Bu arada bankada Iron Bow artı yedimiz vardı. Hatırlayın, bastığımız iyi bir artı yedimiz vardı. Onu sattım. Canlı yayında yetmiş iki M'e sattım. Üzerimde de gemlerin ıvır zıvırın parası var. doksan M paramız var. Artı satacağımız Raptor artı yedimiz var. Kendi silahımızdı. Bunu satacağım birazdan. Premium'u erken almayı düşünüyorum. D C Premium'u. Sebebi de zaten üzerine eklenecek şu anda. iki gün atıyorum D C Premium varsa otuz gün üstüne eklenecek. Ben burada neden kar etmiş olacağım? iki gün sonra pazara başladığımız zaman Trina'yı satıp parasını kullanabileceğim. Yani o iki üç gün benim için kar olmuş olacak. O yüzden birazdan D C Pre'yi kırdıracağım ama önceliğimiz şu anda Draki. Hedefim üç tane V B. üç V B okeyim. üç tane atarsa gider basarız. Oradan da iki tane artı altı alırsak günlük farm paramız çıkmış olur. Birinci V B'yi erken attı. Şöyle görebilirsiniz. Bakalım amacımıza ulaşabilecek miyiz? Amacımız üç tane V B almak. Kaldı iki tane.
Şöyle görebilirsiniz. Günlük Draki hakkımız bitti ve günlük Draki hakkımızdan iki tane V B, bir tane Shell aldık. V B'ler birazdan Anvil'e gidecek ama onun öncesinde bir bakmam gerekiyor. D C Premium ne kadar diye. Fiyatını bir bileyim. Acaba Raptor artı doksan M karşılığında bir de altı tane busumuz var. Alabilecek miyiz? Alırsam hiç Anvil'e gitmeyeceğim bugün. Ama yetmiyorsa mecbur parayı birazcık katlamaya çalışacağım. D C Pre pazarda yüz doksan beş M. Hani yüz seksen beş yüz doksan alınır gibi. Raptor artı yedi bakalım ne kadar olmuş. Yeter gibi, paramız yetiyor ya. Çok rahat alabileceğim galiba. Raptor'u seksen iki M karşılığında şu anda satıyorum. Hatta sattım. Pazarda seksen altı M'de vardı Raptor. üç M vergi desen yani bir M iki M için beklemeye gerek yok. O yüzden pazarcı arkadaşımıza verdim seksen iki M'e. altı tane busumuz var. Bunu da şimdi buya atacağım. Ondan sonra bakalım kaç M oluyor hızlı bir şekilde. Normalde busu buya atmam. Hani kullanırız elbette ama şu anda D C Pre'yi alacağımız için para lazım. O yüzden mecbur buya atacağım. iki M iki yüz kırk beş K al kardeşim. yüz seksen beş M para oldu. Şimdi ya uyguna D C Pre bulmaya çalışacağım ya da şöyle ufak bir upgrade yapacağız ki premium'u alalım, yükleyelim. Bu V B'lerden bir tanesini artı altı belki kurtarmaz, artı yedi yapmamız gerekiyor. Şansımı deneyeceğim. Eğer yapabilirsek büyük riskler almadan almış olacağız premium'u. Eğer ikisi de artı altı olursa kesin alıyoruz. Bir tanesi yandı. Bunu artı yedi yapmamız gerekiyor şu an. Artı beş. Hadi artı altı gelsin. Yandı. Biz şanslı olduğumuz yerden devam edelim ya. Biz Dragon basmaya devam edelim. Şu kolluğu bir çekeyim. Artı bir. Yok, para üstüne ekleyecek bir şey bulamıyorum. Bu şekilde Dragon basacağım. En azından geçirirsek kullanırız. Bir parça daha kolluk bakayım ben yine otuz altı otuz yedi M'e. İkinci parçayı da alıyorum. Ve şimdi yakmalığımı, kağıdımı ayarlayıp Anvil'de buluşuyoruz. Bunu artı altı yaparsak belki kullanacağız, belki satacağız, bilmiyorum. Bir basalım da. Artı üç yaptım iki tanesini de. Önden direkt bir artı dört yapalım. Geçecek mi? Karakterin şansı nasıl? Güzel. İlk parçamız geçti. Hemen diğerini de atayım artı dörde. Ondan sonra yakmalık yakarak devam edeceğim. Güzel. İkisi de artı dört. Artı dörtte kayıp vermemek çok önemli. Şimdi yakmalık yakalım iki tane. Bu birincisi. Bu da ikincisi.
Atıyorum artı beşe. Geçerse çok iyi olur. Çok iyi. Bir yakmalık daha yakalım. Ondan sonra bunu da artı beşe atacağım. Bunu dördüncü slotta basıyorum. Yapma be. Keşke bir de bassaydım. Neyse. Bu artı altı olacak mı bakalım. Ton atma taktiğiyle attım tonu. Bastım enter'a. Oh iyi. Bunu artı altı yapabildik ama önemli soru şu an acaba kârda mıyız? Buna bakacağım şimdi. Artı altı kırk kırk seksen M desen, yirmi M'de buz harcadık desen bir G B para yapar, doğru mu? bir G B. Bakalım bu kolluk kaç para yapıyor? Bakın ben Dragon kolluk piyasasına bakıyordum. Arkadaş P M attı artı altı kolluk sana satayım diye. Kaça dedim? bir buçuk G B dedi. Yani yüz kırk beş yüz elli desen şu anda bizim net kırk beş elli M karımız var bu piyasaya göre. Ama şu anda bunu satar mıyım bilmiyorum. Bir S T R'sini basayım, üzerime giyeyim. Şu an çünkü ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hani ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Son kumarımı da artı beş Dragon çekerek oynayacağım. Normalde bunu çekmem bu şekilde. Ama bilmiyorum, hissiyat. Bunu bu şekilde çekeceğim. Belki bunu yüzde on insan çeker. Ve ben de şu anda o on insandan bir tanesiyim. Bunu S birde artı altıya deneyeceğim. Geçerse tek kalemde elli M kar yazar. Bakalım geçirebilecek miyiz? S bire geçiyorum. S bire geldik. Şöyle anvil'i açalım ve yerimize doğru gidelim. Yakacağım üç tane yakmalık var. Ve ondan sonra Dragon'u artı altıya göndereceğiz. Dediğim gibi eğer geçirmeyi başarırsak artı altı tek kalemde elli M bize kar yazar. Artı altısı yüz yirmi yüz otuz M arasında. Ama tabi yanma ihtimali de var. Şöyle bir deneme atalım. iki üç kere atacağım. Heyecanlıyım çünkü. Basıyorum. Bastım gitti. Geçti mi lan? Yes be. Aldığım risk şu anda güzel sonuçla sonuçlanmış oldu. Yani bunu yüz yirmi yüz yirmi beş M'e net satarız. Fazla çünkü zaten bunu her türlü satacağım. Kolluk kalır ama bunu her türlü satacağız. Artı on M'de para var üzerimde. yüz otuz yüz otuz beş M civarında paramız olacak. D C Pre yüz doksan M.
Daha Anvil'e gitmem. Yani bu bölümde en azından şu anda kârdayken burada bırakırım Anvil'i. Bu da kalsın köşede. İki günümüz var. İki günde elli altmış M para kasmamız lazım. Belki yetmiş M, tam tutarını şu anda bilmiyorum. Ama acele etmeyeceğim şu anda. Kârdayız. Bir kolluk kârımız var neredeyse. C Z geçeyim ben. Günlük quest görevimi yapayım. X P yoğunlaşayım. X parti bakayım. Kârdayken bırakalım şu anda. S ikide Titan Partisi buldum. Buraya geldim. Burada kasacağız. C Z'de sadece quest yapabildim. Kill yapamadım. Bowl'da hiç adam yoktu. Çok tuhaf bir şekilde. Hem pazar günü hem yasak var ve adam yok. Tuhaftı gerçekten. Burada parti bulmuşken buraya geldim. Kasmaya devam ediyorum. yüzde seksen yedi. Premium olayı yarına kaldı mecburen. Dragon Pad'i satacağız. Eğer üstüne elli altmış M kasamazsam mecburen Murki'yi satacağım. Bu elimizdeki kullandığımız Murki artı yedi satacağım. Ki herhalde yarına Express'imiz biter. Hani Murki'ye bir süre ihtiyacımız olmaz diye düşünüyorum. O yüzden Murki'yi satarım. Burada kaldığı kadar kalsın, bakalım ne kadar kalacak. Titan'da bir süre kastı. Char yüzde doksan iki falandı. Balrog partisi buldum. Geldim. İlkini yaptık. Şu an ikincisi bitmek üzere. doksan dört nokta otuz sekiz yapmayı başardık. Görevi falan yaptım verdim işte. Şimdi bunu da vereceğim. Muhtemelen bir yüzde doksan altı olacak. Artık Allah'ın izniyle bu gece Explosion bitiyor. Yarın sabah bizim için bambaşka bir serüven başlayacak. Karakteri pazara geçireceğim. Birazcık farm'a odaklanacağız. Ama ilk hedefim şu anda bir süre pazar yapmak. Bir görev bitsin bakalım yüzde kaç olacak onu da göstereceğim size. Görev bitti. Teslim ediyorum. Evet, yüzde doksan altı oldu. Son yüzde dört kaldı. Artık J R kadar mola vereceğim. J R'den sonra parti buluruz. Parti bulamazsam en kötü C Z chat görevim var. Gider onu yaparım. O bize leveli getirir. J R girdik. Parti çok iyi değil. Mage'imiz yok. Ee, biraz sakat gibi parti ama tabii karşı taraf da önemli. Kazanma ihtimalimiz hala var. Ben şimdi işe gideceğim. J R'yi abim oynayacak. Artık sabah işten geldiğim zaman sonuca bakarım kayıtlardan. Abim şu an oynayıp kayıt alacak.
Maalesef J R'yi kaybettik. Bir green, bir tane de black gem aldık. Şimdi bu gemleri kırdıracağım. Bakalım oradan bir şey alabilirsek şansımızı alırız. Valla black gem'den boost bile alsak bizim için iyi arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi boost geldi. Green gem'den de bakalım ne atacak.
Şimdi geldim kayıtlardan baktım arkadaşlar. Abim J R'yi kaybetmiş ama gerçekten hiç umurumda değil. Çünkü karakterimiz artık seksen üç level oldu. Çok mutluyum gerçekten. Bir aydır Expo uğraştık. Yeri geldi Jenny'e paramız yok, pot paramız yok diye bilgisayarı kapattım, yattım geceleri. Parti varken partilere girmedim. Gerçekten sıfırdan hani zor zamanlar geçirdik. Bana tek artı yönü gerçekten bu ay çok güzel upgrade'ler yaptık. Şansımız çok yaver gitti. Ve J R'lerde genellikle win aldık. Hep gördünüz Silver Gem'lerden pot parası yaptık, Jenny aldık, Jenny Hammer aldık. Onlar bizim çok işimize yaradı gerçekten. Şimdi skill'lerimi sıfırlayacağım.
Ve tamamıyla Berserker'e çevireceğim karakteri. Biliyorsunuz yetmiş yetmiş vermiştim ama artık işimiz kalmadı. Şu andan itibaren tamamen Berserker'e karakteri çevireceğim. Bir skill'lerimi vereyim, ayarlayayım. Ondan sonra size soracağım şeyler de var. Skill'lerimi ayarladım. Bir tane Eco skill'imiz var açacağımız. yetmiş beş skill'i. Bunu açacağım şimdi. on tane taş istiyor. Bunu pazardan çekeceğim. Ama seksen skill'i H P Booster biraz daha bekleyecek. Paramız ne zaman fazla olursa, ne zaman okey dersek o zaman açabileceğiz. Şu anda buna ekstra para harcamak istemiyorum. Fazla param kaldığı zaman onu açacağım. Şöyle boostları bir boy atayım, besi de atayım. Param yerine gelsin. Ondan sonra pazardan on tane taş çekelim. Şurada vardı demin gördüm ben. dokuz yüz doksan dokuz kaydı. Evet şu arkadaşta. on tane çekelim. Ekomuzu da açalım. Çünkü bunu açmamız lazım. Bu şart. Yani seksen biraz bekleyebilir ama bu şart. Skill'imizi açtık ve hemen dizelim skill bar'a. Eko bir, iki, üç ve dört. dört tane skill'imizi koyduk. Gayet de güzel. Şimdi denemek için bire geçmek istiyorum ama e, merak edenler için şöyle ben stat dağılımını göstereyim. Zaten skill pointleri görüyorsunuz. Stat point'te full S T R kalan H P. Sirius bire geçeyim ben. Günlük questleri yaparken sizlere de bir iki saniye göstermeye çalışacağım. Karakterin A P'sini falan da göstereceğim. Şu anda bir K saf defans var. Kötü değil. Gayet iyi. Yeterli yani bizim için. Şimdi S birde bir Wolf'lu falan A P'ye bakalım. Kaç olacak? Karakterimizin canı on bir bin altı yüz elli altı şu anda. A P'miz de sadece Wolf'lu bakın. Sadece Wolf'lu, kılıçlı üç bin kırk dokuz. Bir de buna ne ekleyebilirim şu anda? Elimde olan bu ağaç A P S C ekleyebilirim. üç bin yüz otuz altı. Şu anda bu şekilde. Attığımız damage de bir K bir K. Güzel vuruyor. Özlemişim böyle Berserker Warrior'u gerçekten. Keyfi başka. Şunu keserken göstereyim sizlere de. Sizler de görün. Allah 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 Allah. Şu keyif var ya, hiçbir şeye değişilmez. Tertemiz. Şu anda ben A P'ye ve defansa arkadaşlar güzel diyorum ya. Hani ben sıfırdan oynadığım için güzel diyorum. Normalde itemli çarlar dokuz Raptor'lu üç takılar falan dört K'yı dört buçuk K'yı buluyor. Hani ben kendime göre şu anda söylüyorum. Kıyaslama yapmıyorum. Bunu da bilin. Yorumlarda bana lan üç K A P ne, bu mu güzel diyorsun falan demeyin. Bunu da söyleyeyim sizlere.
Quest görevi bitti. Kill yine kaldı. Çünkü şu anda sabah erken saatler, çok adam yok. Bol, boş, kalabalık değil. Bunu teslim edeyim. Kill'i artık birazdan yaparım. Sizlere sormak istediğim bir soru var şimdi arkadaşlar. Bakın Premium'a on bir saat süre kaldı. on bir saat sonra ikinci ayda, ikinci ayımızda D C Premium mu alayım yoksa Gold Premium mu alayım? Biliyorsunuz Gold'un maliyeti biraz daha az D C'ye göre. Ben bu ay ne yapmayı planlıyorum? Yaklaşık bir on on beş gün kadar pazar yapmak istiyorum. Çünkü karakterin takılarını hani sıfırdan farmla yapmak çok zor. Birazcık pazara girmem gerekiyor. Pazarda nasıl yapacağım? Artı altı bakın kolluk dragonumuz var. Pet var, kafalık var. Bir parça da fazla dragonumuz var. Bu dört parça satacağım öncelikle. Artı yedi Murki var. Bunu satacağım. Yani bu kaç? üç, dört, beş parça itemi nakite çevirip birazcık pazar yapacağım takılarım için. on beş gün kadar pazar düşünüyorum ama kalan on beş günde D C Pre almazsak ne yaparız? Ne ederiz? Hani bu konuda yardıma ihtiyacım var. Yorumlarda en çok ne yazarsanız arkadaşlar onu yapacağım. Zaman var, on bir saat var. Sizler videoyu izleyeceksiniz. Ben yorumları takip edeceğim. Çoğunluk ne derse onu yapacağız. Ricam videoyu beğenmeniz ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.